Sorular genele yönelik olabilir, yetenek ve yetkinliklerinize yönelik de olabilir. Tek soru da sorulabilir, birden fazla soru da sorulabilir. Uçakta görev yapar gibi düşünmeniz lazım. Mülakat odasında her an her şey başınıza gelebilir. Sinirlenmeden ve gülümseyerek cevaplar vermeniz aranılan kişi olduğunuzu hissettirir. Bu işe alınmazsanız ne yapacaksınız? Aldığınız en zor karar neydi? Sizi işe alırsak bizimle ne kadar süre çalışmak istersiniz? İşinizde karşılaştığınız bir anlaşmazlığı ve bununla nasıl baş ettiğinizi anlatın. Son işinizdeki en büyük başarınız neydi? Bu şirket için neler yapabilirsiniz? Uygulanan bir önerinizi bize anlatır mısınız? Bu iş için en iyi kişi olduğunuzu neden düşünüyorsunuz? Baskı ve stres altında çalışabilir misiniz? 5 yılda kendinizi nerede görüyorsunuz? Sizin çözdüğünüz bir problemi bize anlatır mısınız? Neden bu firmada çalışmak istiyorsun? Sunexpress hakkında ne biliyorsunuz? Bizi tercih etmenizdeki temel sebep nedir? Sunexpress'in birçok mülakatında role play yaptığı bilinmektedir. Çok agresif bir yolcuyu ya da uçak korkusu olan bir yolcuyu canlandıran insan kaynakları uzmanını sakinleştirmeniz istenebilir. İlgili blog yazılarından mülakat teknikleri konulu yazıları okuyup araştırıp gitmeniz işinize yarayabilir. Yabancı dilde mülakata çok kısa sürede hazırlanamayacağınızın bilincinde olmalısınız. Bu bir süreçtir ve zamanla seviyenizi arttırarak mülakata hazır hale gelirsiniz. Öncesinde seviyenizi ölçerek eksikliklerinizi tamamlayın. Bunun için online eğitim almanız yeterli olacaktır. Speaking konusunda iş tamamen size düşüyor. İngilizce konuşma kursu ile pratik kazanabilirsiniz. Ne kadar çok kelime bilirseniz sorulara o kadar kolay cevap verirsiniz. Önemli olan düşünme kelimeleri olan hım gibi sesleri daha az çıkarmaktır. Mülakatta size İngilizce soru yöneltirken hızlı düşünüp cevap verebilme kabiliyetinize, telaffuzlarınıza, konuşmadaki akıcılığınıza bakarlar. Tüm bunların yanı sıra bakılan bir şey daha var ki belki de işe alınmanızı sağlayacak etkendir. Bahsi geçen etken iş İngilizcesi. Her sektörün kendi dinamikleri ve dili farklıdır. İhracatta kullanılan dil ile havacılıkta kullanılan dil birbiriyle uyum göstermeyebilir. Bu nedenle sektör hakimiyetinizi iletmek için mülakata hazırlanırken vereceğiniz cevaplara iş İngilizcesi terimleri eklemeniz gerekiyor.